P-Gaming'den herkese merhabalar. Ben Zafer. Bugün sizlere Nether'a nasıl gidilir onu öğreteceğim. Malzemelerimiz 4 adet altın blok, 14 adet cobblestone, 1 adet nether reaktör ve bir kılıç. Kılıca ihtiyacınız yok. Ben öylesine aldım. Öncelikle boş bir yer bulalım. Yanlışlıkla koyarım da. Aha, çok güzel bir yer buldum. Vallahi çok güzel bir yer. Öncelikle cobblestone'larla artı işareti yapacağız. Bu şekilde bir artı yapacağız. Ardından artının kenarlarını kapatacağız ve kare bir şekil elde edeceğiz. Bundan sonra cobblestone'larımızı altın blokların üstüne koyacağız. Nether reaktörü ortaya koyacağız. Nether reaktörün üstüne bir tane ve tam üstüne koyduğumuzun kenarlarına birer tane koyarak artı işareti elde ediyoruz. Tekrar en üstte. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Son olarak dıştan böyle gözüküyor. İçinde reaktör falan. Şimdi içindeki reaktöre bastığımızda tabii ki reaktör büyük bir kule inşa edecek ve bize itemler atmaya başlayacak. O bize itemler atınca da biz de toplayacağız tabii ki. 3 tane mob çıkacak. Zombi pigmenler. Bu üçünü öldürdüğümüzde Nether biter. Eğer öldürmediyseniz 1-1,5 dakika içinde Nether otomatik olarak kapanır. Ve büyük bir kule ortada kalır. Siz de bunu kırarak dekor eşyası falan yapabilirsiniz. Başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi böyle kararıyor. Ardından eşyalar fırlayacak şimdi. Aktif yazısını görmüşsünüzdür. Evet, şimdi eşyalar atacak. Aha, zombiler doğdu bile. Ben bunlardan hep kaçıyorum. Aha, vurdu. Allah, ne ara o kadar canım gitti. Tövbe bismillah.
Hı, sen öl. Hayır, öldüm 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 öldüm. Bir tanesini öldürdüm. Evet, Nether bitti. Şimdi şunu da öldürelim. İtemleri alalım. Kaybolmadan. Çünkü bayağı bir item atıyor. Hızlı olmanız gerekir. Evet. Aldık galiba çoğunu. Bu Nether'dan neler alabilirsiniz arkadaşlar? Doğada bulunmayan tüm itemler var bu Nether'da. Şöyle bir kuleyi de göstereyim. Oo, düşmanlar var, düşmanlar. Düşmanlar var, Allah kahretsin, canımız az. <gasps> Zombi, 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 yarım can. Kaç, kaç, kaç. Zombi, zombi, zombi. Ah, kaç, kaç. Çabuk ayarla, options. Kapat. Bir de zombi pigmenlerin çıkması için difficulty peaceful olmayacak. Yani açık olacak. Her neyse. Kule gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bayağı yüksek bir kule oluşturuyor. Hatta bunun kenarlarını kapatıp ev bile yapabilirsiniz o derece. Nether'ın bize verdikleri arkadaşlar doğada bulamayacağınız şeyler bile var. Mesela pumpkin seeds, yani bal kabağı tohumu. Block nether quartz. Bununla block of quartz yapılıyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Glowstone dust. Yani ışık tozu. Bununla glowstone yani ışık taşı yapıp etrafı aydınlatabiliyoruz. Hatta craft'te vardı. Evet. Bakın glowstone yaptık hatta birkaç tane. Şöyle göstereyim bunu da. Bunu bu şekilde ışık taşı olarak kullanabiliyoruz. Kapı, kaktüs, melon seeds, sugarcanes, mushroom, kemik falan. Birçok şey veriyor yani. Kısacası her şeyi veriyor diyebiliriz. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve videolara attığınız like'ları ve yorumlarınızdan dolayı herkese çok teşekkür eder ve iyi günler dilerim.